Motor lambanız fasılalı yanıp yanıp sönüyorsa bu giderilmesi gereken bir arıza olduğu anlamına gelir. Yağ tamamlanması gerekir, servis müdahalesi gerekir. Çekiciyle götürürseniz sizin için ve motor sağlığınız için çok daha verimli olur. Sensörümüz burada gördüğünüz egzoz girişine bağlı olan bir sensör. Rölanti sensörü arızasını veriyorsa bu sensörümüzün de değişimini tavsiye ediyoruz. Yine en çok merak edilen konulardan bir tanesi de motor arıza lambası yanması. Motorun başına geçtiğiniz zaman motor arıza lambası çalıştırdığınız zaman söner. Sürüş esnasında bu lamba aktif olarak hala yanıyorsa motorda giderilmesi gereken bir arıza var demektir. Bunun öncesinde motor lambası sabit yanar, kalıcı bir arıza değildir. Motor lambanız fasılalı yanıp yanıp sönüyorsa bu giderilmesi gereken bir arıza olduğu anlamına gelir. İlk başta kontrol etmemiz gereken şeylerden bir tanesi ve en önemlisi motor yağ seviyesi. Motor yağ seviyesine baktığımız zaman yağ normal ya da yağ hiç görünmüyorsa yağ tamamlanması gerekir, servis müdahalesi gerekir ve imkanlar doğrultusunda motorun mümkün mertebe çekiciyle beraber servise gitmesini biz servis olarak tavsiye ediyoruz. Kalıcı bir arızaya ya da olan bir arızayı ilerletmemek adına çekiciyle götürürseniz sizin için ve motor sağlığınız için çok daha verimli olur. Onun haricinde baktınız, kontrolünü yaptınız. Yağ seviyeniz gayet normal. Dışarıdan baktığınız zaman anormal bir durum görünmüyor. Yerde yağ birikmesi, yağ filtresinin çevresinde terleme, motor bloğunda sızıntı, bunlar da yok. Her şey normal. Motoru servise götürdüğünüz zaman servisin ilk yapacağı şey motorunuzu cihaza bağlamak. Çünkü servis olarak da biz bunları kontrol ediyoruz. Motorda her şey yolunda, yağ damlama yok, seviye normal, herhangi bir terleme yok. Motoru cihaza bağladığımız zaman arıza lambasının bize bir sürü sebebini verebilir. 1 de verebilir, 4 de verebilir. Bunu kontrol ediyoruz. Genel olarak yine akü voltajından dolayı da bu lamba yanmış olabilir. Çok zor bir ihtimal ama ihtimaller doğrultusunda. Motor lambasının %80, %90 sebepleri arasında genelde bizim servis olarak karşılaştığımız sebepler sensör arızaları olmakta. Bunları isterseniz motorun başında daha detaylı inceleyelim. Servis olarak motorumuzu cihaza bağladık. Bize oksijen sensörü arızasını verdi. İlk başta direkt hemen değişime gitmiyoruz. Sensörümüz burada gördüğünüz egzoz girişine bağlı olan bir sensör. Her şey yolunda. Vidalarında problem yok. Çıkış yok. Oksijen sensörünü söküyoruz. İlk başta temizliğe gidebiliriz. Servis olarak yine hani direkt değişim tamamen kesin çözüm olarak ilk başta görmeyeceğiz. Temizliğimizi yaptık. Genel kontrollerimizi yaptık.
Tekrar montajımızı yaptık sensörün. Yine arıza devam ediyorsa direkt değişim tavsiye ediyoruz. Ama değişimden önce biz servis olarak mümkün mertebe düşük bütçe olsun adına, hani maliyetten kurtaralım müşterimiz adına biz servisler olarak ilk başta temizliğe gideriz. İkinci bir nokta ise rolanti sensörümüz. Rolanti sensörümüzde de yine aynı şekilde temizlik tavsiye edilir. Rolanti sensörümüzü sökeriz. Cihaz yine zaten bunu bize arızasını veriyor. Sensörü söktük, içini temizledik, gereken müdahaleleri yaptık, taktık. Cihazdan bu problemi silebiliyorsak değiştirmeye gerek kalmıyor. Ama eğer yine aynı şekilde bize rolanti sensörü arızasını veriyorsa bu sensörümüzün de değişimini tavsiye ediyoruz. Fakat bu bahsettiğim durumlar TPS sensörü için geçerli olmayacak. TPS sensörü bize bu bahsettiğim temizlik ile ilgili olan şeylere müsaade etmeyecek. Bu sensörümüzü maalesef direkt değiştirmek durumunda kalıyoruz servis olarak. Rolanti sensörümüzü sökebiliyoruz. Oksijen sensörümüzü çıkarıp temizleyebiliyoruz. Ama bu TPS sensörü bize parça olarak sökülmeye ya da temizlenmeye müsaade etmediği için bu parçada servisler direkt arıza olduğu zaman değişime başvuruyor. MOTOTALKS olarak yine yanlış bilinen bilgileri sizler için düzelttik. Seriyi takip etmeye devam edin.